Asıl ölçüt, kazandığın duygusal repertuar, kendini anlama ve yönetme becerin, içindeki eleştirel sesi şefkatli bir alternatife dönüştürebilme isteğindir. Herkesin içinde bir şefkatli ses potansiyeli vardır. Yeter ki ona kulak verilebilsin. Bu ses bazen bir dostun, bir öğretmenin, bir kitap karakterinin, bazen doğanın kendi fısıltısıdır. Ve asıl mesele bu şefkatli sesi canlandırıp içsel konuşmalara dahil edebilmektir. Bir daha denerim demek, tıkanıklık halinde yolun devam ettiğini bilmek, hata yaptığında kendini affedebilmek. Bunlar büyümenin ve insanlaşmanın yapı taşlarıdır. Hiçbir duygunun, acının, yalnızlığın kendisi bir hata değildir. Her biri insan olmanın doğal bir bileşeni, yaşamsal deneyimin parçasıdır. Asıl, sağlıklı yetişkinlik, zorluklar karşısında katılaşmak, duyguları yok saymak değil. Duyguların varlığını kabul edip onlarla barışık bir şekilde yaşamayı öğrenmektir.